Şimdi kalbinizi incitmeden ama gerçeğin ışığını kısmadan bir soruya yaklaşalım. Ve neden bazı günahlar insanın iç dünyasında bu kadar derin iz bırakır ve neden toplumun dokusunu bu kadar çabuk zedeler? Zina kelimesi yalnızca bir kural ihlali değildir. Ve emanet olan bedene ve kalbe ve güvene ve aileye uzanan bir kırılmayı anlatır. Her birimiz sevgiye ve güvene muhtacız. Ve her birimiz onurumuzu ve başkasının onurunu korumakla yükümlüyüz. Ve işte bu yüzden bu konu kaçınarak değil, hikmetini anlayarak konuşulmayı hak eder. Bugün bu kapıyı yargı sopasıyla değil, merhamet diliyle aralayacağız. Ve neyin neden haram kılındığını ve bu yasağın ardındaki korumayı ve düşmemek için neleri güçlendirebileceğimizi ve düşülmüşse nasıl ayağa kalkılacağını adım adım işleyeceğiz. Çünkü maksat yaralamak değil, iyileştirmek ve maksat yasak duvarı örmek değil, rahmetli bir yol haritası sunmaktır. Önce şu temel hakikati netleştirelim ve İslam insanı değerli bir emanet olarak görür ve beden de, kalp de, akıl da bu emanetin parçalarıdır. Zina yasağı sadece bireyin günahından ibaret değildir ve güveni ve aileyi ve nesli koruyan bir şemsiye işlevi görür. Kur'an'da zinaya yaklaşmayın uyarısı yer alır ve yaklaşmama ifadesi bize yalnızca sonucu değil, sonuçlara götüren adımları da dikkatle yönetmeyi öğretir. Çünkü çoğu büyük kırılma, küçük ihmal ve küçük alışkanlıklarla başlar ve sınırların bulanıklaştığı yerde kalp de akıl da savrulur. Zina neden haramdır sorusuna üç ana başlıkla yaşalım ve birincisi kul hakkıdır. Ve zira kişi yalnızca kendine değil, karşı tarafa ve ailelere ve gelecekte doğacak çocuklara da etkide bulunur. Ve bu etki çoğu zaman onarılması güç izler bırakır. İkincisi güven meselesidir. Ve toplumda güven çöktüğünde söz kıymetini kaybeder ve evlilik kurumu yıpranır ve karşılıklı hürmet azalır. Üçüncüsü ruh sağlığıdır.
Ve anlık hazlar ruhu kısa süreli yükseltip uzun süreli boşluklar oluşturabilir. Ve bu boşluklar suçluluk duygusu ve değersizlik hissi ve yalnızlıkla birleşince kişi kendi öz değerini yıpratır. İslam yalnızca yasak koymaz ve aynı zamanda koruyucu yollar önerir. Gözleri ve dili ve kalbi korumak bunun ilk adımıdır. Ve çünkü bakış yön verir ve dil yakınlık kurar ve kalp hızla bağlanır. Mahremiyet bilinci ev içinden başlar ve arkadaş çevresi ve dijital alanlar bu bilincin sınav yerleridir. Sosyal medyada sınırları belirsiz yakınlıklar ve özel alanı ifşa eden paylaşımlar ve mahremiyeti sıradanlaştıran içerikler kalbi uyuşturur ve kişi riskli adımları normalleştirmeye başlar. Bu yüzden ekran disiplini modern çağın takvası sayılabilir ve içerik seçimi ve süre yönetimi ve iletişim adabı bu disiplinin omurgasıdır. Evliliğe giden yol da yalnızca romantik bir hikaye değildir ve ahlak ve emek ve sorumlulukla örülen bir yapıdır. İslam nikahı sadece bir tören olarak değil, emanet sözleşmesi olarak görür ve şeffaflık ve rıza ve adalet bu sözleşmenin temelidir. Evlilik gecikiyorsa ve imkanlar dar ise toplumsal destek ağları devreye girmelidir ve ailelerin kolaylaştırıcı olması ve gereksiz masrafları kısması ve gençlere barınma ve geçim desteği sunulması zinaya karşı en güçlü toplumsal kalkandır. Çünkü zorlaştırılan helal, kolaylaşan harama zemin hazırlar ve kolaylaştırılan helal kalpleri korur. Dikkat çekici bir gerçeği daha konuşalım ve zinaya giden yol çoğu zaman yalnızlık ve değersizlik hissiyle beslenir. İnsan sevildiğini ve sayıldığını hissetmediğinde kısa yollara meyleder ve anlık ilgiye tutunur. Bu noktada ibadet yalnızca ritüel değil, ruhun beslenmesidir ve düzenli namaz ve içten dua ve Kur'an'dan beslenen bir düşünce akışı kalbi güçlendirir ve yalnızlık duygusunu terbiye eder. Sağlıklı arkadaşlıklar ve gönüllülük çalışmaları ve üretken hobilerde boşlukları hayırla doldurur ve nefsin dalgalarını yatıştırır. Bir başka kritik başlık rıza ve zor kavramlarıdır. Ve İslam'da zor ve baskı ve tehdit ile gerçekleşen fiiller zulümdür ve mağdur olan kişi günah yükü taşımaz. Dinin maksadı onuru ve güveni korumaktır ve bu tür durumlarda öncelik adaleti işletmek ve mağduru sarmalamaktır.
Bu hassasiyet olmadan günah ve sevap bilinin adaleti sağlanamaz ve mağdur suçlanamaz ve suç örtülemez ve adalet ve merhamet birlikte yürümelidir. Şimdi düşülmüşse ne olacak sorusuna gelelim. Ve İslam kapıyı kapatmaz ve tevbe kapısı daima açıktır. Tevbe yalnızca pişmanlık cümlesi değildir ve yön değişikliğidir ve uzaklaştıran sebepleri hayatından çıkarmaktır. Tetikleyicileri tanımak ve yalnız kalınan saatleri yeniden düzenlemek ve riskli ortamlardan ve içeriklerden uzak durmak ve gerekiyorsa profesyonel destek almak ve gönlü helale bağlayan bir gündelik ritim kurmak bu yön değişikliğinin pratik adımlarıdır. İstiğfar kalbi yıkar ve sadaka hatayı hayra çeviren bir köprü olur ve helal yolları kuvvetlendiren her adım düşme ihtimalini azaltır.
Toplumsal boyuta da bakalım.
Ve gıybet ve ifşa ve teşhir zinanın panzehiri değildir ve tam aksine yeni yaralar açar. Ayıp örtmek ve ıslaha yardım etmek ve nasihatı incitmeden yapmak ve mahremiyete saygı göstermek İslam ahlakının özüdür. Yanlışı meşrulaştırmadan, kişiyi damgalamadan yürümeyi başarmak gerekir. Ve bu denge merhametinde, adaletin de gereğidir. Eğitimin rolü büyüktür ve çocuklar ve gençler beden ve sınır ve mahremiyet ve değerler konusunda erken yaşta sağlıklı ve açık bir dille desteklenmelidir. Korkutmak yerine bilgilendirmek ve utandırmak yerine onurlandırmak ve suçluluk yerine sorumluluk duygusunu güçlendirmek koruyucu bir kalkan oluşturur. Aile içi sevgi dili ve güvenli diyalog ve yargılamadan dinleme becerisi bu eğitimin en güçlü taşıyıcılarıdır. Pratik bir plan kuralım ve bugün itibarıyla 3 hat üzerinden yürüyelim. Ve birincisi, kalbi güçlendiren ibadet ritmi olsun. Ve günde düzenli bir namaz bilinci ve kısa bir Kur'an okuması ve kalbi yumuşatan bir dua akışı. İkincisi, çevre düzenlemesi olsun. Ve ekrandaki içerik listesi ve takip edilen hesaplar ve iletişim kurulan kişiler gözden geçirilsin. Ve gerekirse radikal temizlik yapılsın. Üçüncüsü, helali kolaylaştırma olsun. Ve evlilik niyeti varsa şeffaf bir plan hazırlansın. Ve ailelerle konuşulsun. Ve ekonomik ve sosyal engeller basamak basamak çözülsün.
Bu üç hat aynı anda yürüdüğünde kalp dayanır ve akıl berraklaşır ve ihtimaller helal zemine doğru yön alır. Şimdi kendinizi bir kavşakta hayal edin ve bir yol anlık haza götürüyor ve parlak görünüyor ve gürültüsü yüksek ve fakat sonunda kalbi yoran bir boşluk taşıyor. Ve diğer yol emek istiyor ve sabır istiyor ve güven istiyor ve fakat sonunda huzur ve saygınlık ve bereket taşıyor. İçinizden yükselen cümleyi duyun ve ben onurumu ve başkasının onurunu koruyacağım. Ve ben kalbimi helalle besleyeceğim. Ve ben düşersem tevbeyle ayağa kalkacağım. Bu cümleyi söylerken gözlerinizdeki kararlılığı hissedin. Ve çünkü Allah'a yönelen için kapılar açılır ve uzaklaşmak isteyen için yollar genişler. Ve kalbini temiz tutan için rahmet yakınlaşır. Son bir çağrı ile bitirelim. Ve bugün küçük ama dönüştürücü bir başlangıç yapın. Ve tetikleyen bir alışkanlığı bırakın ve yerine kalbi güçlendiren bir alışkanlık koyun. Ve kimse bilmeden küçük bir sadaka verin ve gece kısa bir istiğfarla içinizi yıkayın. Ve sabah bir sayfa okumayla zihninizi berraklaştırın. Ve eğer evlilik niyetiniz varsa bir adım atın ve bir büyüğünüzle açık bir istişare yapın. Bu adımların toplamı yarınınızı değiştirecek bir akışa dönüşür ve tökezlesen ayağa tutar ve kalbe güven ve yüze huzur getirir. Eğer bu yolculukta birlikte yürümek isterseniz, yorumlara güç aldığınız cümleleri ve zorlandığınız anları yazın. Ve belki sizin bir satırınız, bir başkasının tökezlediği yerde tutunacağı bir dal olur. Ve yeni bölümlerde helali kolaylaştıran yolları ve evlilik hazırlığını ve dijital dünyada mahremiyet korumasını daha ayrıntılı konuşuruz. Ve şimdi derin bir nefes alın ve kalbinize şu cümleyi bırakın. Ve Rabbim, doğru olanı kolaylaştır ve kalbimi koru ve beni affına yaklaştır. Çünkü rahmet kapısı dileyene yakındır ve dileyen için daima bir dönüş vardır.